Ben orada komik bir poz olsun diye şey yaptım ama
Ya çok iyiymiş. Ense güzel.
evet. Tuğberk'in tespiti doğru oluyor bu durumda.
Buradan Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. Bakanım. Bakanım ne yaptınız siz bize? Ne yaptınız? Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bunu izleyince bunu sen olduğunu vallahi çok şaşırdım ben.
Bu benim abi.
Bu sensin bayağı.
<laughs> Benim.
Bildiğin. Linçi ne bu çocuğun Kazım?
Ya gözüme morluk yapmıştım belki onu.
Bakalım ne yaptınız bize videosundaki çocuğun Mertcan Bahar olduğunu ne zaman anladınız? Ben şu an demiş biri. Heh.
O da öyle sanmış.
Ben de öyle.
O benim. <laughs> Yani.
Peki böyle bir kariyer yapıyorsun. Sonra YouTube'un bir şey oluyor. Banlanıyorsun, bir şey oluyor.
Ya buna kariyer denmez. Bunların çok derin mazileri var.
Hmm.
Ulusal kanalda falan yayınlandı bunlar.
Hmm.
TRT'de özellikle istendi bunların çekilmesi.
Nasıl?
Ya yakalandım yok.
Trolleniyor muyum ben? Ya
Yani bunları gördükten sonra ulusal kanal buna devam et dedi bana.
aa.
TRT'de bir program.
Aa.
Evet. Ya benim evet. Bu buyurun benim. Bir şey mi dedin?
AVM'ye göz dikeni ez oğlum. <laughs> Ya çok hakikaten.
Yani genelde AVM'lerdeyiz zaten. Hani göz dikeni ez.
Hmm.
Tabii doğru. Üst aramalarında bıçak, çakı, silah sokulması yasak. Üst araması yapıyoruz.
Evet.